Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda arter kan gazı alacağız hastamızdan. Hastamızdan izin aldık arkadaşlar. Arter kan gazını baş parmaktaki radyal arterden alacağız arkadaşlar. Bölge iyice temizlenir arkadaşlar. Öncelikle. Daha sonra 3 parmağımızla hissetmeye çalışırız arkadaşlar bölgeyi. Evet, şu an atışı gayet iyi şekilde hissediyoruz arkadaşlar. Tek elle açıyorum. İki parmağımın ortasına arkadaşlar hissettiğim yerden şu şekilde 90 derece açıyla giriyorum arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, atışımız başarılı alışımız. Arter koyu kırmızı olur arkadaşlar. Arter kan gazı. Şu şekilde aldık. Daha sonra hastamıza 5 dakika süreyle bastırmasını söylüyoruz arkadaşlar. Elimize değmeden dikkatlice kapatıp bu şekilde almış oluyoruz arkadaşlar. Okutmak için makineye götürüyoruz.